Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün hani şu challenge falan var ya. Hani böyle mesela diyor ki maviye değmeden yata geçeceğim. Onları ben uzun video yaptım işte. Dedim. <laughs> Farkında mısınız?
Benim arkamda kamera var.
Farkında mısınız? Söyleyemedim. Farkında. Bu arada kardeşim de var. Şimdi bakın böyle gökkuşağı giydim.
Şimdi ben saçımı arkamda
Asılım. Her neyse şimdi maviye dokunmadan yata gideceğiz. Hedefimiz o arkadaşlar. Şimdi çoğu kez arkadaşlar yani <laughs> çoğu kez dedim de çoğu kez bazıları cümleyi kurdum tamam. <laughs> Çoğu kez bazıları nasıl gidiyor biliyor musunuz? Hani mesela gidiyor merdiven koyuyor, yatak koyuyor, video falan şey yapıyorlar. Ama ben yapmayacağım. Bakın ne yapacağım şimdi. Kayıyı aldım.
Sen saçı gördün mü?
Şimdi bineceğiz. Bindik. Hadi gidelim, yatağa gidelim, yatağa gidelim. Lay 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 lay, yatağa gidelim. Zıplıyorsunuz. Bakın ulaştım. Ulaştım. İşte Bu maviydi. Ben buna değdim. <laughs> Olamaz. Neyse. Artık maviye dokunabiliyorum. Neyse gidelim. No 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 gidiyoruz. No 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 no. Hop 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 hop.
Ben saçımı çok güzel yaptım.
İşte gidiyoruz. İşte gidiyoruz. No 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 no. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Kendini Deniz sana yardım olmak ister.
Arkadaşlar beyaza değmeden helikoptere bineceğiz.
Arkanda parlayı saklıyorum. Ve benim kankam kaldı.
Hadi başlayalım.
Bu.
<gasps> Bu beyaz, bu beyaz ama siyah basıyor. Şuna basayım. Şuralarda.
Ya yerlerde aa bak beyaz.
Aa. He. Şu çizgiler de beyaz bunlar. Ay dedim değdim yok değmedim. Yerler beyaz değil.
Bir tane ama bankın yerleri beyaz.
Yerler beyaz değil. Ama çok dikkatli. Arkadaşlar bu arada merdivenden tırmanacağım için şu beyaz duvar sayılır. Beyaza değmeden ulaştık. Şimdi bravo bana ya. Tam bineceğim arkadaşlar. Buna böyle bineceğim. Ne yaptım?
Ben de.
H'ye bastım. Aferin bana. Aferin.
Evet arkadaşlar, şimdi gideceğimiz yer ise yeşile basmadan bankaya gitmek. Arkadaşlar size bir haberim var. Bu arada videonun sonunda 36 abone olduğum için en son bakmadım, belki 36'da kalmıştır. Bir sürprizim olacak. Kod vereceğim ama az vereceğim. Eğer 50 abone olursak, hedefimize ulaşırsak, hedefimizi unuttum, 50 Robux, ay 50 şeyimi unuttum işte, hedefimize ulaşırsak bir sürü kod vereceğim size. Neyse hadi başlayalım. Yeşile dokunmadan bankaya gideceğiz. Gidiyorum ya, çok rahatım, çok rahatım, çok.
Aa, bankadayız.
Şurada çimen var. Şurada çimen var, basmayabilirim ya. Önemli değil.
Oy. Aa, bankada yeşil şeyler var.
Evet.
Gitti kaç abla.
Arkadaşlar bakın. Bakın şu kardeşim. Bir saniye. Wow. İşte yaptım. Ha bu arada hani hedefim şey demek aslında bankaya karta nasıl dokunacağım? O zaman ben de karta dokunmam. Duvarlar yeşil değildi. Karta dokunmam ben de yani. Yatak koyarım yani. Yani yatak koyarım. Yatak. Çık oradan Dila.
Abla
Dila çık.
abla.
<gasps> Yatak yeşil çıktı. Dila çıkar mısın oradan?
Abla bak.
Yatağı nasıl koyacağım? Ha, koydum.
Abla bu saatte ben bankayı sorsam.
Ama gidemedim. Dila çık oradan. Yatağı koyamıyorum.
Dur ben banka kartını alacağım.
Eğer Dila açarsa bana çok iyi.
Açmam canım senin için.
Gir gir gir. Girdim. Amacımız neydi? Bankayı soymaktı.
Ben de sordum.
Yo, sormadım.
Ben sordum.
Her neyse arkadaşlar. Bankayı... Paraları alalım. Bu arada paralara dokunmuyorum yani. Tutma şeyi.
Abla ben de size soracağım. Ben de para istiyorum.
Nasıl çıkacağım? Buraya yatak koymuştum. Buna çıkacağım. Çıkamıyorum. Neyse ışınlanabilirim. Işınlanabilirim. Evet. Evet şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Aklıma gelmiyor. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone hedefimize ulaşalım lütfen yani. Ne yapalım ya? Aklıma gel. Ha, kırmızıya dokunmadan itfaiyeciye gidelim. Bu birazcık kolay olacak. Bisiklet niye alıyorum da?
Ay.
Ay bindim arabaya.
Abla.
Arabaya bindim. Ya da vazgeçtim. İtfaiye değil polis olsun ya. Yok yok polis mi? Yok yok itfaiye dedik. Baştan baştan itfaiye dediğimiz için itfaiye olacak. İtfaiye nerede? İtfaiye nerede? Aslında çok kolay itfaiye ya. Al. Ay.
O canımı değilsin ben panina.
Al. Geldim ya. Ne oldu Ela? Ne oldu Ela? Tamam. Aa, <laughs> değdim. Neyse bir şey olmaz. Kolay.
Kırmızı ya.
Griye dokunmadan belediye başkanlığına gidelim. İşte geldi.
Dokundu.
Arkadaşlar, yer tamamen ne yapacağım? Ne yapacağım? Yatak koyalım. Hemen bir ben de niye sessiz konuşuyorum? Ne yapacağım bir? Ne yapacağım bir? Ne yapacağım ben? Değdim mi? Değmedim. Ne yapacağım bir? <gasps> Merdivenler oraya, merdivenler gri safela. Yatağa koyalım.
Pıyı pıyı pıyı.
Koyar mısın? Buraya yatak koyar mısın?
Pıyı koyayım. O pıyı pıyı pıyı.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Ben şimdi hemen kodları vereceğim size. Vereceğim kodları ayarlamıştım. Şimdi hangisi diye bakacağım. Kodlardan hemen söyleyeceğim size. Hatta buraya yazacağım. Evet. Hemen bakıyorum arkadaşlar.
Ben bankayı sormadım aslında.
Ya. Burada işte. Öncelikle bir sarı saç kodu vereceğim. Arkadaşlar. Bir saniye. 62 56 89 42
Bankası olacaksın.
91. Evet arkadaşlar, şurada görünüyor zaten kod. Bakın şöyle bir saç. Görüyor musunuz saçı? Görüyor musunuz? Bakın kod da burada yazıyor. Şimdi siyah üst 69 77 48. Evet. Siyah bir üst veriyorum. Olmadı. Niye olmadı?
Şimdi arkadaşlar.
Heh, oldu. Geldi. Geldi.
İleride biz oynayacağız.
Olmadı sanmıştım. Kod vereceğim arkadaşlar.
Şimdi bak sonunda elimizi süreceğiz.
51 5.
Yani çabuk elimi süreceğim ben.
Yani kod dediğim alt. <laughs> Yani kod dediğim bu yazdığımız kod değil.
Ablam elini sürmeye gidiyor, çalışmaya çalışıyor ama ablam burada bekliyor.
Anladınız mı beni? 61. Bakın şöyle bir kombin.
Bakın ben
Ha, 100 istiyorsanız şöyle bir 100 kodu verebilirim.
yaptım.
Hemen 100 kodu da vereyim.
Öyle yaptım.
Şöyle bir şey uydurdum arkadaşlar.
Şimdi ablamdan ben sormam lazım. Ablam gidi sık yaptım ben.
Evet, evet, evet.
Çabuk.
Evet, evet.
Ablam
Bakın. Gördünüz mü?
Durun arkadaşlar.
Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle bir şey oluyor.
Korkan çocuk yapamazsın.
Bir saniye, bunu kaydedelim mi?
Korkan çocuk yapamazsın. Korkan çocuk yapamazsın.
Acaba burada ne var?
Aa, buradan kısırdarsan sonra.
Kaydedeyim. Şurada bakayım ne vardı.
Uyan.
Ha, burada bu var. Buraya şu neredeydi?
Sen bütün
Bunu
sonra bakalım.
buraya kaydedelim. Hı.
Bu inek
İkinci güzellik yazalım. Bir saniye ya.
ben sordu.
Bunda ne var? Rose Blackpink. Şunu ismi çekelim. Çok güzel bir kız. Çok güzel. Mesela burada ne var?
Arkamda paralar vardı ama ablam şuradan
Ha, bu var. Mesela bunu sil. Doldurmuşum. Neyse arkadaşlar, kodları da verdiğime göre bakın kod burada.
ablam.
Verdiğime göre videomuz bitebilir. Videomuz birazcık ama birazcık kısa oldu ama olsun. <sighs> Yani kodları da verdim. Gidiyorum. <laughs> Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye bye.